Bir tarikat şeyhi bana demişti ki, sen Abdülkadir Geylani'ye inanmıyorsan benim seninle yapacağım hiçbir şey yok dedi. Konuşacağım hiçbir şey yoktur dedi. Abdülkadir Geylani'ye inanmak imanın kaçıncı şartıdır dedim. Dedi ki bak, Abdülkadir Geylani demiştir ki, Muridi izâ mâ kâne şarkan ev mağriba uğîtuhu izâ mâ sâra fî eyyi beldeti. Benim müridim ister doğuda ister batıda olsun, nereye giderse gitsin ben onun imdadına yetişirim. Dedim ki namaz kılarken İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyoruz. Ya Rabbi kulluğu yalnız sana yapar, yardımı yalnız senden isteriz diyoruz. Dedi ki sen ne dersen de. Sanki bu benim sözümmüş gibi. Biz inanıyoruz ki Allah'la bizim aramızda Evliya-i İzam ve Meşayih-i Kiram hezaratının ervahı vardır. Biz onlardan istihanede bulunur, istimdad ederiz. Yani biz onlardan yardım isteriz. Çünkü yetkileri var ya. Öyle inanıyor. İşte bunlar da işte şu yıldızdan yardım istedik, şu oldu. Bu aydan yardım istedik, bu oldu. Efendim güneşten yardım istedik, bu oldu gibi hikayeler. Dedim ki ya bunlara bu yetkiyi Cenab-ı Hak vermiş değil ki. Allah'ın gücü yetmez mi dedi. Peki sana bir şey sorayım dedim. Allah'ın seni fare yapmaya gücü yeter mi dedim. Yeter dedi. O zaman ben sana bundan sonra fare diye hitap edeyim dedim. Allah'ın gücüyle delil getirilir mi? Allah'ın kitabıyla delil getirilir. Allah'ın gücünün yetmediği ne var ki? Ondan sonra bir de şunu söyledim. Dedim bak ben size bir tavsiyede bulunayım. Namaz kılıyorsunuz ya. Fatiha suresini okurken İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in'i atlayın dedim. Hiç olmazsa sözlerinizle yaptıklarınız birbirine uysun.
Bir takım hayali varlıklara hayali yetkiler verip Cenab-ı Hak göklere çekiliyor. Allah insanlara şah damarından daha yakınken uzaklaştırılıyor, araya başka şeyler sokuşturuluyor. Şah damarıyla sizin aranıza giren herhangi bir şey sizi ne yapar? Hı? Anında öldürür. İşte Allah'la insanların arasına giren her şey de o kişinin dini hayatını öldürür.
Allah ile kul arasında 70.000 perde vardır diye bir hadis var.
Bak Yahya diyor ki Allah'la kul arasında 70 bin perde vardır diye bir hadis uydurmuşlar diyor. Uydururlar, ne olacak? Ne olacak? Yalan söylemenin şeyi yok. Kıyamete kadar yolu var. Allahü Teala diyor ki وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. Biz kişiye şah damarından da yakınız diyor. Şimdi diyorlar ki Allah ilmiyle yakındır, kendi şahsıyla değil. Acaba öyle mi? Bu çok yaygın bir kanaat. Çok yaygın bir kanaat. Şimdi Kur'an-ı Kerim'den bakalım, buldun mu ayetleri? Kaçıncı sayfa?
Kaf suresi ve nahnu 518.
518. sayfayı açıyoruz. İlk ayet sayfada. 16. ayet. Velekad halaknel insan. İnsanı yarattık. Ve na'lemu mâ tuvesvisu bihi nefsuhu. Onun içine kendi nefsinin neler fısıldadığını biliriz. Yani kişinin içten neler konuştuğunu biliriz. Hiç ağzınız oynamasa da içinizden bir sürü konuşmalar yaparsınız değil mi? Onu biz biliriz diyor. Peki nasıl biliyor? Şimdi bakın. Nasıl biliyor? وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. Ona biz şah damarından daha yakınız. Bilgisiyle mi yakın? Bak biliriz. Niye? Çünkü şah damarından daha yakınız.
Demek ki Allahü Teala bilgisi, ilmiyle değil, şahsıyla da bize çok yakın. Şah damarımıza da yakın. Ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Peki siz şah damarından daha yakınsa Allahü Teala'ya araya ne koyabilirsiniz? Ne koyabilirsiniz? Her şeyi yaratan o. Her şeyin sahibi o. Seni de yaratan o. Her şeyle yetkili olan o. Ve sana senden daha yakın olan o. Araya neyi sokuşturabilirsin? Peki melekler ne yapar? Melekler. Sağımızda solumuzda görevli melekler ayette yok mu? İz yetelekkal mutelekkiyani anil yemini ve ani'ş şimal. Sağından ve solundan o alıcı melekler, alıcı melekler alırlar. Kayit, oturmuş vaziyette. Neyi alıyorlar? Ma yelfizu min kavlin. Ağzından bir söz çıktığı zaman. İlla ledeyhi rakibun atid. Onu gözetleyen birisi mutlaka hazırdır. Yani ağzından söz çıkacak ki melek onu bilsin. Melek kalbi biliyor muymuş? Bilmiyor. Bakın sizinle beraber olan meleğin kalbi, kalpteki olanı bilmesi imkanı yok. Bilmesi imkanı. Ağzından söz çıktığı zaman biliyor melek. Ve yazıyor. O zaman bu şartlarda insanlar Allah'tan başkasına nasıl kulluk ederler? Allah'tan başkasını kendine nasıl daha yakın hisseder? Diyorlar ki, mesela o gün bana söylemişlerdi. Birisi gelip Müftü Efendi ile görüşmek isterse, ben o zaman İstanbul Müftülüğü'ndeydim. Müftü beni ne tanısın? Birisinin beni ona tanıtması lazım. Allah için verilen örneği görüyor musunuz? Şah damarından daha yakın olan Allah bu adamı tanımayacak. Onu bir müftüye benzetiyor. Birisi gelecek tanıtacakmış. İşte bu efendi diyor bizi Allah'a tanıtıyor diyor. Peki dedim, Allah'ın bilmediği ve bu efendinin bildiği ne var ki size şey yapsın?
Bakın şirk baştan aşağı bir mantıksızlıktır. İnsanlar zannediyor ki şirk tarihte kalmış. Ne tarihi kardeşim? İnsanın peşini bırakmaz. Amansız bulaşıcı hastalık gibidir. Bir yere bir girdi mi domuz gribine de benzemez. Onun için kendimizi çok dikkatle her an korumamız lazım. Bakın Türkiye sağlıklı insanlarla dolu ama sağlık yayılmıyor. Salgın hastalık yayılıyor değil mi? Siz hastaların içerisinde 1 milyon adam götürseniz hepsi hastalanır. Sağlık götürülmüyor ki, hastalık götürülüyor. Onun için Allahü Teala bize devamlı korunmamızı emrediyor. Yani şirk bulaşıcı hastalık gibidir. Bulaştığını fark edemeyebilirsiniz. Çok dikkatli olmak lazım. Çok dikkatli olmak lazım.